Arkadaşlar, biliyorsunuz büyük bir badire atlattık şirket olarak. Ama şirketimizin kurucusu babaannemin her zaman söylediği gibi her şerde bir hayır vardır. Ve biz bu durumdan güzel bir ders çıkardık. Kişiye değil, kuruma, yediğimiz ekmeğe sadakatin önemli olduğunu anladık. Şirketimizin değerini benimseyip korursak zaten bütün zorlukların üzerinden hep beraber gelebiliriz. Ben babaannem Feride Çelen'in bana bıraktığı ilkeleri koruyacağıma dair hepinize şerefim üzerine yemin ediyorum. Tabii bunu yaparken en büyük yardımcım sizin bana olan güveniniz ve inancınız olacaktır. Birlikte Çelen Grup olarak sizlerin omuzlarında yükselecek ve eskisinden daha iyi hale geleceğiz. Konuşmamı bitirirken son olarak bir de duyuru yapmak istiyorum. Çelen Grup olarak yarın hepinizi, bütün personelimizi restoranımızda ağırlamaktan büyük gurur duyarım. Eğer beni kırmaz gelirseniz dosta düşmana karşı ne kadar güçlü bir aile olduğumuzu gösterebiliriz. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ferhat Usta, hadi pastayı keselim artık. Hı?
Ben geliyorum hemen.
Azra, gidiyor musun?
Yo, hayır. Bu arada konuşman çok güzeldi. Çok önemli bir sorunu çözdün. Herkes çok mutlu.
Sanırım gücüm bir tek aramızdaki sorunu çözmeye yetmiyor.
İstersen şu an böyle güzel bir anda bu tatsız konuyu konuşmayalım. Herkes seni konuşuyor, herkes çok mutlu.
Sen içeri girdiğinde o kadar heyecanlandım ki. Hala seni gördüğümde kendimi dünyanın en mutlu insanı gibi hissediyorum. Sanki o masal hiç bitmemiş gibi. Bir kabus uyuyup uyanmış gibi hissediyorum şu an.
Keşke ben de aynı şeyleri söyleyebilsem.
Efendim? Nasıl? Uyandı mı Fatma? Tamam, ben hemen geliyorum.